Nereye gidiyorsun şimdi?
Paralel park işte kaldı.
Hadi bakalım bir paralel park yap da görelim.
Ay. İşte orada bana ayna yerini gösterin ya.
Tamam, göstereceğim hadi. Tamam bak tekrar açtım videoyu. <clears throat> Merhaba sevgili dostlar. Güzel bir Mersin öğleninden, kapalı, hafif kapalı bir hava. Az bulutlu bir Mersin gündüzünden. Arabayı da stop ettik bu arada. Çekip çekip bıraktığın zaman selektör.
Ha, şöyle Bir dakika yapayım bir.
Uzun kısa, uzun kısa. Evet.
Ha, bu selektör.
Tamam.
Şu uzun, şu kısa.
Evet bravo. Tamam kapat şimdi.
Şimdi kapatıyorum.
Kapat. Aferin Bravo.
Kapattım.
Tamam. Yarım debriyaj çok önemli. Çok. Kavrama noktası hakimiyeti. Bas gaza. Bizim İrem'le bu son dersimiz. İrem burada. Bakalım. Aa İrem merhaba.
Hocam ya.
<laughs> Tamam hadi tamam. Videoyu açayım ama ne söyleyeceğim bilmiyorum. Videoyu açtım öyle gidiyoruz. İstersen dön şimdi yine paralel park yapalım. Rotayı ben biliyorum oralara giderim sıkıntı olmaz diyorsan.
Yok, sıkıldım.
Tamam o zaman hadi gidelim onu yapalım. Gördüğün gibi bizde müşteri memnuniyeti üst düzey. Ne istiyorsanız onu yapacağız. Macera dolu Amerika, Amerika.
Wow! Come on, groove along. I said, baby, I know you're on a roll.
Bizim işimiz bu İremciğim, doğal olmak yani. Değil mi? Kendin nasıl araç sürüyorsan öğrenciye de aynı şekilde araba sürmeyi öğretmemiz gerekiyor. Doğru mu? Evet. Öyle olunca daha doğal oluyor. Yoksa diğerleri yapmacık oluyor. Kameralara da alıştık artık. Bir şey söyleyecektim unuttum. <laughs> Allah Allah. Ne söyleyecektim ya? Neyse tamam tekrar başlatırız. Anneciğim çok güzel. Güzel bir dönüştü. Hadi bakalım. İşte bir kavşak dönüşü videosu attık size.